İyi günler sevgili öğrenciler. Bir önceki programda ışığın çift yarıkta girişimini araştırıp su dalgalarında iki kaynağın meydana getirdiği girişimle oldukça benzerlik gösterdiğini gözlemiştik. Şimdi de ışığın tek yarıkta girişimini ve bu girişimin özelliklerini araştıracağız. Daha önce doğrusal su dalgalarının dalga boyuna yakın bir aralığı geçtikten sonra dağılarak yayıldığını gözlemiş ve bu olaya da kırınım adını vermiştik. Dar bir aralıktan geçen ışığın da aynı şekilde davranmasını bekleriz. Işıkta kırınım olayını gözleyebilmek için dalga boyuyla aralık genişliğinin birbirine yakın olması gerektiğini düşünürüz. Tek yarıkta kırınım olayı bir jiletle çizilen ve genişliği sıfır nokta bir milimetre basamağındaki dar bir yarıkla gözlenebilmektedir. Işık dalga boyunun dört çarpı on üzeri eksi dört milimetre ile yedi buçuk çarpı on üzeri eksi dört milimetre arasında olduğunu hatırlarsak, bu dalga boyları yarık genişliği yanında çok küçük kalmaktadır. Bu farklılığa rağmen kırınım olayının nasıl meydana geldiği tek yarıkta girişimle açıklanacaktır. Kırınım olayını on yedinci asırda ilk açıklayan Francisco Grimaldi'dir. Newton aynı tarihlerde bu olayla ilgilenmedi. Huygens ise kırınım olayına inanmıyordu. Bunun için meşhur dalgacıklar prensibini bu olaya uygulamadı. yüz elli yıl sonra Fresnel, Huygens prensibini kırınım olayına uyguladı. Huygens prensibine göre yarığa düz bir dalga cephesi, yani paralel bir ışık demeti düşerse, yarıktaki her bir nokta ışık yayan aynı fazlı kaynaklar gibi davranır.
Kırınım olayını anlamak için yarık genişliğini oldukça büyüterek incelemeliyiz. Bu durumda girişim ekranı tek yarıktan oldukça uzakta düşünülmelidir. Şimdi yarık genişliği boyunca dizilen nokta kaynakları düşünelim. Huygens prensibine göre aynı fazda titreşen kaynaklardan çıkan ışık dalgaları orta dikme üzerindeki noktalara eşit yollar alarak varırlar. Böylece üst üste binen dalga tepeleri merkez doğrusu üzerinde aydınlık meydana getirir. Şimdi merkez doğrusunun her iki yanında noktalar düşünelim. Bu noktalara ulaşan dalgaların yolları eşit olmaz. Dalga tepeleri de P noktasına aynı anda varamazlar. Böylece merkez doğrusu yanındaki noktaların aydınlanma şiddetleri de azalmış olur. Merkez doğrusundan uzaklaştıkça aydınlık şiddeti azalan oldukça geniş bir bölge görünür. Şimdi P noktasını K bir ve K üç kaynaklarına göre yol farkı lambda oluncaya kadar kaydırdığımızı düşünelim. Bu durumda K bir ve K ikiden çıkan dalgalar arasındaki yol farkı lambda bölü iki olur. P'de birbirlerinin etkilerini yok ederler. K ikinin her iki yanında n tane nokta kaynak sıralandığını düşünelim. Birinciler arasında, ikinciler arasında, üçüncüler ve n'inciler arasında P'ye göre yol farkı lambda bölü ikidir. Dolayısıyla P'de birbirlerinin etkilerini yok ederler. Yani tek yarığın uçlarından çıkan dalgalar arasındaki yol farkı lambda ise bu durumda P noktası karanlık görünür.
Tek yarığın uçlarından çıkıp P'ye varan dalgalar arasındaki yol farkını her seferinde lambda bölü iki kadar artıralım. Buna göre yol farkı üç lambda bölü iki olsun. Bu durumda yol farkları lambda bölü iki olan üç bölge düşünebiliriz. Daha önce olduğu gibi birinci ve ikinci bölgelerden çıkan dalgalar P noktasına vardıklarında lambda bölü iki kadar yol farkı olacağından birbirlerinin etkilerini yok ederler. Üçüncü bölgede sıralanan kaynaklardan ilkiyle sonuncusundan çıkan dalgalar arasındaki yol farkı hemen hemen lambda bölü ikiye yakın olacağından yine birbirlerinin etkisini yok ederler. Diğerleri arasındaki yol farkı lambda bölü ikiden küçük olacağından birbirlerinin etkilerini yok edemezler, P aydınlık görünür. Böylece üçüncü bölgede bulunan kaynakların bir bölü üçünden daha azı aydınlanma meydana getireceğinden P'deki aydınlanma şiddeti aralıktaki bütün kaynakların merkez doğrusu üzerinde meydana getirdiği aydınlanma şiddetinin bir bölü üçünden daha az olur. Şimdi yol farkı iki lambda olsun. Bu durumda tek yarığın her birinin yol farkı lambda bölü iki olan dört bölgeye ayrıldığını düşünelim. Birinci ve ikinci bölgeden çıkan dalgalar daha önce açıklandığı gibi P noktalarına lambda bölü iki yol farkıyla ulaşacağından birbirinin etkilerini yok ederler. Üçüncü ve dördüncü bölgelerden çıkan dalgalar da aynı düşünceyle lambda bölü iki yol farklarıyla çifter çifter P'ye ulaşırlar. Yine birbirlerinin etkilerini yok ederler. Böylece bütün bölgelerden P'ye ulaşan dalgalar birbirlerini söndürürler. Bu durumda P karanlık görünür. İşleme böyle devam edersek, yol farkı her lambda bölü iki kadar değiştiğinde P noktası sırasıyla aydınlık, karanlık olarak devam eder ve girişim çizgileri meydana gelir. Tek yarıkta ışık dalgalarının girişimi üzerinde yaptığımız incelemeler sonucu yol farkı dalga boyunun tam katları, yani bir lambda, iki lambda, üç lambda şeklinde devam edip n lambda olursa karanlık saçak olur. Yol farkı sıfır ve dalga boyu yarısının tek katları yani sıfır, üç lambda bölü iki, beş lambda bölü iki, yedi lambda bölü iki şeklinde devam edip n artı bir bölü iki lambda olursa aydınlık saçak meydana gelir. Burada n kaçıncı karanlık veya aydınlık saçak olduğunu gösterir. Şimdi önce aydınlık saçaklara göre yol farklarını inceleyelim. Merkezi saçağın orta noktası için yol farkı sıfırdır. Aydınlık şartını veren bağıntıda yani n artı bir bölü iki lambdada n yerine sıfır konulursa lambda bölü iki yol farkı bulunur. N yerine bir konulduğunda üç lambda bölü iki, n yerine iki konulduğunda beş lambda bölü iki yol farkı bulunur. N'inci aydınlık saçak için yol farkı n artı bir bölü iki lambda olur. Aynı şeyi karanlık saçaklar için de yapabiliriz. N'leri yerlerine koyduğumuzda birinci karanlık saçak için bir lambda, ikinci karanlık saçak için iki lambda, N'inci karanlık saçak için de n lambda yol farkı bulunmuş olur. Buraya kadar tek yarıkta sıralanmış çok fazla sayıda kaynağı P'ye göre her birinin yol farkı lambda bölü iki olan bölgelere ayırarak bu girişimde aydınlık ve karanlık saçakların meydana gelme şartlarını araştırdık. Şimdi de girişimde yol farkını veren başka bağıntıları bulmalıyız. Girişimi daha iyi gözleyebilmek için çini mürekkebiyle siyaha boyadığımız lam üzerine jiletle tek yarık açalım. Bu tek yarıktan ışık veren bir ampul kaynağa baktığımızda ortada geniş ve parlak bir aydınlık saçağın oluştuğunu, kenarlarda ise karanlık ve gittikçe parlaklığı azalan aydınlık saçakların sıralandığı görünür. Burada tek yarıkla girişim deseni ve sistemi görülmektedir. Yarık genişliği çok küçük olduğundan iki dik üçgenin teta ve teta üssü açıları birbirine eşittir. Sinüsler de eşit olacağından A K iki bölü W eşit X N bölü L eşitliğini elde ederiz. Yol farkı olan A K iki eşit W X N bölü L bulunur. Burada W tek yarık genişliği, X N n'inci aydınlık veya karanlık saçağın merkez doğrusuna uzaklığı, L ise girişim saçağının tek yarığa uzaklığıdır. Yol farkları eşitliğini yazarsak, W sinüs teta eşit W X N bölü L eşit N lambda olursa karanlık, W sinüs teta eşit W X N bölü L eşit N artı bir bölü iki lambda olursa aydınlık saçak şartını verir. Çift yarıkta olduğu gibi düşünülürse merkezi saçak hariç diğer aynı cins komşu iki saçak arası delta x eşit L lambda bölü W şeklinde bulunur. Merkezi saçağın genişliği ise iki delta x'tir.
Tek yarıkla girişimde saçakların ışık şiddeti merkezi saçaktan uzaklaştıkça azalmaktadır. Bir girişim deseninde ışık şiddetini merkezi saçağa göre uzaklığa bağlayan grafik görülmektedir. Şimdi girişim saçakları arasındaki uzaklığın nelere göre değişebileceği sorusu aklımıza gelebilir. Dalga boyu değişirse merkezi saçağın ve buna bağlı olarak diğer girişim saçaklarının da değişebileceğini bekleriz. Işığı meydana getiren renklerin dalga boyları farklıdır. Buna bağlı olarak delta x'ler de değişir. Dört ayrı rengin girişim saçakları bir arada görülüyor. Burada renklerin saçak genişliklerinin farklı olduğu görülmektedir. Tek yarıkla girişim saçağı arasındaki uzaklık yani L değiştirilirse, aynı cins komşu iki saçak arasındaki uzaklık da L ile doğru orantılı olarak değişir. L büyükse girişim saçakları geniş, L küçükse girişim saçakları dar olur. Tek yarığın genişliği değiştirilirse saçak genişliği de ters orantılı olarak değişir. Tek yarık genişliği olan W büyük ise saçak genişliği küçük, W küçük ise saçak genişliği büyük olur. Formülden de ters orantılı olduğu gözlenmektedir. Tek yarıkla yapılan girişim deneyinde W sıfır binde beş santimetre, L yüz elli santimetredir. Merkezi saçağın genişliği üç santimetre olduğuna göre A. Işığın dalga boyu, B. Üçüncü karanlık saçağın merkez doğrusuna uzaklığı, C. Yarıkla girişim saçağı arası su ise merkezi saçağın genişliği ne olur? Burada merkezi saçağın genişliği iki delta x üç santimetre olduğuna göre delta x bir buçuk santimetre olur. Delta x eşit L lambda bölü W formülünde değerler yerine konulursa lambda beş bin angstrom bulunur.
Karanlık saçaklar için W X N bölü L eşit N lambda eşitliğinde değerler yerlerine konulursa X N'in dört buçuk santimetre olduğu görülür. Ortam su ise saçak genişliği nasıl etkilenir? Delta X'ler dalga boylarıyla doğru, ortamın kırılma indisiyle ters orantılıdır. Verilen değerler bu eşitlikte yerlerine konulursa delta X'in bir virgül yüz yirmi beş santimetre olduğu bulunur. Merkezi saçak bunun iki katı olduğundan o da iki virgül yirmi beş santimetre bulunur. Hava ortamında üç santimetre olan merkezi saçak genişliğinin daha kırıcı olan su ortamında küçülerek iki virgül yirmi beş santimetreye indiği gözlenir. Gelecek programda ince zarlarda girişim ve çözme gücü konuları ele alınacaktır. Yeni bir programda buluşmak üzere, hoşça kalın sevgili öğrenciler.